Sevgili dostlar, yeni bir seriye başlıyoruz. Bu serinin her bölümünde mevkisine göre düşük, orta veya yüksek bütçeli bir oyuncu önereceğim. Öncelikle kanala ve videolara gösterdiğiniz ilgi için çok teşekkür ederim. Gerçekten motivasyon kaynağısınız. Beğeni ve yorumlarınızı eksik etmeyin, abone olmayı unutmayın, seviliyorsunuz.
Teşekkür ederim. Sağ ol. Allah razı olsun. Sağ ol.
İlk bölümde düşük bütçeli Slovak bir forvet var. David Strelec. Kendisini Slovan Bratislava'dan iki milyon euro bonservis ve beş yüz altmış bin euro maaşla transfer etti. Profiline baktığımızda teknik özelliklerinde dribling, bitiricilik, kafa vuruşu ve teknik, zihinselde özel yetenek, topsuz alan ve vizyon, fizikselde ise ortalama olarak iyi bir seviyede olduğunu görüyoruz. Ayrıca solak bir oyuncu ve iki oyun karakteristiği var. dört üç üç diziliminde bir sezon boyunca yaratıcı forvet rolünde oynattım. Barcelona'ya karşı Şampiyonlar Ligi maçında iki gol attı. İlk golü ceza sahası içi klasik golcü vuruşu, ikincisinde ise topun üzerinden atlaması ve uzak köşeyi aşırtması ile tekniğinin inceliklerini gösteriyor. Sezon sonunda değeri on bir milyon euroya çıktı. kırk dokuz maçta otuz beş gol attı. on bir kez maçın adamı seçildi. Şampiyonlar Ligi'nde ise on maçta beş gol attı. Profilinde ciddi bir gelişim olmasa da özellikle orta seviye takımlar için gol yükünü sırtlayabilecek bir oyuncu.
Hocam vallahi çok geçti. Hocam.